Hepinize merhaba arkadaşlar. Uzun bir süreden sonra geri döndüm. Aranızdayım. Şu an Kokorio'da tatlı yapıyorum arkadaşlar. Şimdi fişi bekliyoruz. Bakalım hangi tatlı gelecek. Ve sizle beraber o tatlıyı yapacağız. Bekliyoruz. Fişimiz geldi. Ne geldi? Patates yukarının waffle. Şimdi sizinle beraber waffle yapacağız arkadaşlar. Waffle makinesini yağlıyoruz. Sonra da waffle hamurumuzu çıkarıyoruz. Dökelim. Ananı. Kapatıyoruz. Şimdi sizinle muzları jülyen bir şekilde dilimleyeceğiz. Jülyen ne oluyor acaba arkadaşlar? Şimdi öğreteceğim size. <laughs> Bayağı da hamarat olduk ha. İnşaattan sonra tatlıcı. Nasıl meslek ama? Şinanay yavrum şina şinanay. Sizler ne yaptınız? Nasılsınız? Ya kusura bakmayın, bu aralar gerçekten iyi bir dönemde değildim. Video üretemiyordum. Kendime zaman ayıramıyordum. O yüzden video üretemedim. Fikir de bulamıyordum açıkçası. Heves de yoktu. Boş boş video atıp sizleri de sıkmak istemedim. Evet, şimdi ne yapacağız? Yarım kiviyi küp şeklinde yapacağız. Evet. Kivi de hazır. Erkan Bey müdürümüz. <laughs> Müdürümüz bir gelin gözükün burada ya. <laughs> YouTube camiası sizi de görsün. Waffle'ın bekleme süresi var. Bekleyelim biraz. Evet. Son 1, 2, 3. Waffle çıkmak üzere. Evet arkadaşlar, waffle'ımız çıktı. Kenarlarını keseceğiz bıçakla. Kenarlarını keselim önce. Aman ey, aman ey, alpa buğday zamanı. Trenin. Evet, gördüğünüz gibi mükemmel bir waffle. Bunun üstüne Nutella sürüyoruz. Bildiğimiz Nutella.
Nutella'yı iyice her tarafa yayıyoruz. Dınının dınının. Gördüğünüz gibi. <laughs> Ya. Abi inşaattan sonra burası var ya, mükemmel geldi. Bu muzları arkadaşlar etrafına böyle böyle diziyoruz. Bakın buradan görüyorsunuzdur herhalde. Böyle böyle diziyoruz. Dizelim bakalım. Biraz daha erisen. Normalde bunun yanına 3 tane çikolata veriyoruz. 3 pot çikolata. Pembe, siyah ve beyaz çikolata oluyor.
Herkesin canı biber mi?
Çilekleri de tam ortasına koyuyoruz. Ve küp küp yaptığımız bu kivileri de üstüne koyuyoruz. Kivileri koyduk. Malum bugün 14 Şubat olduğu için şu an bunu 14 Şubat'ta çekiyorum. Ne zaman atarım bilmiyorum, yani editlemesi falan. Öyle işte. Buna seni seviyorum yazacakmışım, <laughs> koyacakmışım. Seni seviyorum yazalım bakalım. Evet arkadaşlar, waffle'ımız seni seviyorumla beraber. Aşığım biri, aşığım biri. Seni seviyorum demiş. Hadi bakalım iyisiniz. Sevin lan birbirinizi. Sevmek güzeldir. Şimdi bitter çikolatamızı bekliyorum aslında. Bu elime sürüyor gördüğünüz gibi. Bitteri de döküp gidiyoruz. Waffle bu kadar arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.